Arkadaşlar merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Elektrik USB şarj kablosu takılımı. Buradan salıyoruz, buradan çekiyoruz. Kablonun ucu bu. Fara takıyoruz. Burası yeşil. Yeşil. Yeşil, yeşil siyah, beyaza da kırmızı takıyoruz. Ve ondan sonra buna takıyoruz. Basit bir şekilde hemen takıyoruz. Şöyle hemen gösterelim. Tekrar. Bir saniye. Yeşil siyah. Yeşil siyah. Kırmızı da beyazı. Kırmızı da beyazı. Şöyle. Gördüğünüz gibi yeşil, beyaz. Yeşil şu siyah. Yeşile siyah taktık. Beyaza da kırmızıyı taktık. Fardan gördüğünüz gibi alıyor. Aküden alıyor. Bunu sadece anahtar açtığımızda oluyor. Alıyor elektriği. Motorumuz bu. Arkadaşlar, bizi takip ettiğiniz için kolay teşekkür ederiz. Mutlu günler.